Selam, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günlük rutinimi çekeceğim. Şimdi banyodayım, elimi yüzümü yıkayacağım, suratıma bakım yapacağım. Ondan sonra da kahvaltımı yapacağım. Sonra devam ederiz. Belki bugün annemle dışarı çıkabiliriz. O yüzden şimdi hemen suratımı yıkayıp bakım yapıyorum. Şimdi başlayacağım ama ondan önce saçımı toplamam gerekiyor. Uzun zamandır yapmıyordum ben bu şeyleri oradaydı. Bununla bunu yapacağım. Galiba makyajdan sonra yapılıyor ama öyle değilse bunu da yapacağım. Çünkü çok güzel rahatlatıyor, gül rahatlatıcı tonik. Makyaj diyor. Ben şu an yapmayacağım. Şimdi fırçalayacağım. Tuvaletteki bütün işimi bitireceğim. Aa, diş fırçamı. Hadi diş fırçamı atmışlar sanki, ne yapacağım? Tamam. Önce hangisinden başlasam? İkisini mi yapsam, birini mi yapsam? Şimdi sivilce var aslında, ikisini yapmak istiyorum. Çünkü o da çok rahatlatıyor, bayağı güzeli. Zaten ama bu çok yakıyor, çok zor çıkıyor ama olsun. Suyla oluyor bunların hepsi zaten arkadaşlar. O zaman önce bir elimi sıkıyorum. Ben iki fısçık sıkıyorum. Bunu yüzüme yayacağım şimdi. Sivilcemin olduğu yerlere yapsam daha güzel. Ama çok güzel kokuyor. Bakıyorsun. Ama zor, mide bulandırıyor sonra. Şimdi yiyeceğim. Zaten elimi yıkayana kadar biraz geçer o. Hızlı yıkanıyor bu. Uzakta kalmıyor onlardan. Onlardan sonra alacağım. Öbür maskelerden.
Biraz sanki kaldı ya. Şimdi öbürküsüne geçeceğim. Bu benim için en güzeli ve çok rahat. Hadi başlayalım. Çok güzel. Anam. Ya ben bugün bir şeyler oluyor bana. Hızlı yapmam gerek, kahvaltı yapacağız. Yüzüme masaj yapmak isterdim ama hızlı yapmam gerek dediğim gibi. Hemen şimdi yüzümü yıkayacağım. Tamam. Suratım. Bu da bitti. Şimdi hava kahvaltımı yapacağım. Herkes bekliyor neredeyse. O zaman sonra yemekten sonra görüşürüz. Bay bay. Tekrardan selam. Ben kahvaltımı yaptım. Mutfağı topluyorum şimdi. Ama ondan önce kendime bir şey hazırladım. İçinde su var. Sıra tutacağım, bakalım kaç dakika dayanabileceğim. Bir kere çıkma hakkım var. O zaman hemen başlayayım. 3, 2, 1. Ya az olmuş. Güçleri çıkartırsa. Bu kadar az da 40 saniye tutmuş. Zor ama havuza tutabilir mi ya? Biraz gelsin. Tamam, şimdi bunları ben bulaşıkla hemen yapacağım. Bu kadar. Babam. Neyse arkadaşlar, ben bunları bitireyim. Sonra gelirim. Bay bay. Elim ıslak, yapamıyorum.
Ve sonunda mutfağı bitirdim. Vallahi helal olsun bana. Bu kadar fazlaydı çünkü. Bunun için cam olduğu için anneme şey yapacağım, yardımcı olsun. Çiğdem kabuk açmış şuraya arkadaşlar. Net görünmüyor ama. Bence çok güzel. Tamamladı mutfağı. Şimdi biraz telefona bakacağım, sonra üstümü değiştireceğim. Annem gelince de dışarı çıkacağız büyük ihtimalle. O zaman. Bye bye. Ve arkadaşlar ben şimdi annemle dışarı çıktım. Biraz gezeceğiz. Çok o zaman çekmeyeceğim. Şimdi gezmeye başlayalım. Sonra dönüşte falan haber veririm büyük ihtimalle. Bay bay. Ne kadar? Ne kadar? Arkadaşlar şu anda annemle dışarıdayız.
Merhaba.
Köprüden geçiyoruz. Ben kaçtım. Ne diyorsun? Köpek.
Çok
Al. Ben çekerim. Durdurdum. Şimdi.
Bir saniye geliyor.
Bu niye yok şimdi? Ne bu? Fişe almak istiyorsunuz? Hayır.
Ne istemiyor anne?
Kağıt başı gitmesin.
Ya.
Önce kartı alalım. Parayı da rica edebilir miyim?
<laughs>
Parayı da alalım.
Geliyor geliyor, haylaz geliyor.
Dur, ver bir dakika.
Baklavalar orada galiba.
Neresi var en yakın burada?
Selam tekrardan. Şimdi annemi bekliyorum. Şimdi bir tane tişört aldım, geziyoruz. Öyle. Ben çok sevdim. Hava ilk başta çok soğuktu. Şimdi ısındı. Çok değişik ve çok güzel. Direkt yaz gelsin istiyorum hava yani. Havuza gitmek, denize gitmek. Oo, çok güzel. Bu arada kombini göstermemiştim size. Şimdi mavi tişörtüm var. Altında kotum var. <laughs> Elimde bunlar var. Saçımı açık bıraktım. Bir şapka vardı beyaz. Onu taktım. Şimdi annem bekliyorum dediğim gibi. Bundan sonra gezmeye devam edeceğiz.
Selam arkadaşlar tekrardan. Biz geldik. Yorucu bir gündü ve çok soğuktu. Fazlasıyla soğuktu. Ben şimdi size aldıklarımı göstereceğim. O yüzden hemen getiriyorum. Bir dakika. Geldim. Şimdi ÇTN'den bir de Sıran'dan aldım. Ama Çetin demek istiyorum. Çetin herhalde zaten galiba. Bilmiyorum ama ÇTN yazıyor. Ben bunu <laughs> Çetin demek istiyorum. ÇTN'den bir de Sıran'dan aldım. Şimdi hemen göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar. Mor hiçbir şeyim yoktu. Olmayan şeylerden almak istedim. Mor bir tane de kısa tişört aldım. Kolları uzun böyle, çok hoşuma gitti. Yani çok güzel olacak bence. Birazdan dener gösteririm zaten ikisini. Bu içine bir de üstte de şöyle bir şey aldım. Altı almadım bugün. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Ama bayağı güzel geçti ya. Soğuk moğuktu, yorucuydu ama. Bakın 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 bakın. Bakın bakın bakın. Şöyle altı etek tarzı bir şey. Şuraları şöyle çok güzel. Ben bayıldım. Bunları aldım. Birazdan belki yer size de gösteririm. Videoyu kapatmadan sonra. Dudaklarım her yerim kurudu. Yani artık yakın zamanı geldi. Dudak kremi kardeşim daha kendime almadım. Yarın falan alacağım. Gerçekten çok kurudu dudaklarım. Çok soğuktu bugün. Yani yarın grip olmazsa bir bakar mısınız? Burada falan da kızarmış. Belli olmuyor kameradan ama gerçekten. Makyaj yapmış gibi oldu yani. Bakar mısınız şu kızarıklığa? Neyse. Böyle. Yani ben şimdi birazdan size yine giyip göstereceğim. Sonra da videoyu bitireceğim. Bir günüm böyle geçti. Hemen o zaman ben kıyafetlerimi giyip hemen size göstereyim. Çünkü ben de çok heyecanlıyım. İkisi bir arada hiç denememiştim. Tek tek giyiyordum ama ikisi bir arada denemedim. Bir yeşil kazak vardı. Yani sivitim vardı. Yeşil bir tane sivit vardı orada. Adını unuttum yine. Çizgi film kahramanı bir tane. Bir tane usta gibi bir şeydi. <laughs> Yani öyle. Bu kadar. Ama onu almadım. Onun yerine bu daha hoşuma gittiği için bunu aldım. Tekrar masrafa girdik. 190 lira 200 lira falan masrafa girdik. Daha sonra bir sürü şey aldık. Farklı şeyler aldık. Az aldım. Ama çok güzel oldu. Bana mı öyle geldi? Bakar mısın? Herkes yapmış gibi oldu. Şöyle kameraya fotoğraf çekebiliriz.
Şöyle. Kabak resmi yaparım belki diye. Bu şekilde. O zaman hemen üstümü giyineyim ben. Sonra da geleyim. Size göstereyim. Bu arada depremzedelere gerçekten çok geçmiş olsun. Hemen geliyorum. Bye bye. Buradayım. Ne oldu bende? Ay şunu kopardım. <laughs> Çok pardon. Çıkmıyor bu. Aa, neyse ben bunu birazdan kopartırım. Böyle. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Şöyle oldu. Çok hoşuma gitti. Şuradan göstereyim. Arkam biraz dediğim gibi kusura bakmayın daha montlar falan asmadım yerine. Ama bence çok güzel oldu. Ben çok güzel oldu. Çok beğendim. Bence şöyle çok güzel. Ben çok hoşuma gitti. Neyse bu kadar. Kanalıma abone olduysanız like atmayı sakın unutmayın. Beğen tuşuna basabilirsiniz bunun için. Eğer videomu beğendiyseniz ve daha fazla videolarımı izlemek isterseniz de kanalıma abone olup zil butonuna tıklamayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olun. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.